Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, bir dizi program için geldiği Samsun'da basın mensuplarıyla bir araya geldi. Genel seçimler ile ilgili açıklamalarda bulunan Davutoğlu, çok çarpıcı açıklamalarda bulundu. Yolsuzluklar ve adam kayırmalar nedeniyle MHP tabanı AK Parti'den rahatsız diyen Davutoğlu, Cumhur İttifakı ile ilgili çok konuşulacak yorumlarda bulundu. İttifak çalışmaları ile ilgili de açıklamalarda bulunan Davutoğlu, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi olmasaydı biz ittifaktan bahsediyor olmayacaktık. Cumhur İttifakı kurulmasa Millet İttifakı da kurulmazdı. Dolayısıyla Cumhur İttifakı doğduğu için başka ittifaklar doğdu dedi. Davutoğlu, pandemi döneminde hükümetin uyguladığı politikaları eleştirerek esnafa, çiftçiye kredi vermeyin, hibe verin dedim. 2020 bütçesini rezerv edin, devletin lüks harcamalarını durdurun. Sadece eğitim, sağlık ve tarım çalışsın dedim ama dinletemedim ifadelerini kullandı. Sosyal medya üzerinden yaptığı çeşitli açıklamalarla hükümeti hedef alan organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in söylemlerinin doğruluk payı olduğunu ileri süren Ahmet Davutoğlu, bu kişi 2 aydır yurt dışından doğrudan bakanları hedef alıp hatta hepsine her türlü şey ile hitap ediyor. Muhalefete en ağır hakaretleri eden Cumhurbaşkanı şu an susuyor. İçişleri Bakanı'na ve eski Başbakanına yani Binali Bey'e sahip çıkması gerekiyor. Benimle ilgili hiçbir şey bulamazlar. Bulsalardı şimdiye kadar çoktan ortaya çıkardı şeklinde konuştu. Davutoğlu, Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerin alt tabanlarının birbirlerinden rahatsız olduğunu söyleyerek Cumhur İttifakı kurulmasaydı Millet İttifakı da kurulmazdı. Bizim hangi ittifakta olacağımızdan çok Cumhur İttifakı'nın kalıcı mı? Bence kalmayacak. Sayın Bahçeli sürprizleri seven birisidir. Hasta olan Sayın Ecevit'i seçime götürdü. Yolsuzluklar ve adam kayırmalar nedeniyle MHP tabanı AK Parti'den rahatsız. AK Parti tabanı da ülkeyi Devlet Bahçeli yönetiyor imajından rahatsız. Fazla dayanacaklarını düşünmüyorum. Ülkeyi 3-5 çeteciye, 3-5 ihale baronuna teslim etmeselerdi ben çıkmazdım. Gidip kitaplarımızı yazardım dedi.